İddaacının Sesi kaldığı yerden yayınlarına devam ediyor. üç günlük bir kısa ara vermiştik arkadaşlar ki ben ara verdiğimde bültenle alakalı sıkıntı olduğunu, bülteni beğenmediğimi, çok fazla sayıda manipülasyon yapıldığını bilin. Maçlara güvenmediğim için yayın yapmıyorumdur. Bunu söyleyeyim. Bunu söylediğimiz halde, buna göre bir yayın politikası yürüttüğümüz halde yedi yüz doksan dokuz aboneymişiz, ben ne yaptığımı da bilmiyorum. üç gün yayın yapmadım. Hani yayın yapsam, kuponlar yatsa veya yüklü bir bahis önersek size, taklaya gelsek anlayacağım abone kaybını da. Yayın yapmadığım gün içinde mi cezalandırılıyorum? Ama bardağın dolu tarafından bakıp şunu düşünüyorum. Herhalde insanlar bu oyundan artık belli bir kesim çok fazla canı yandı. Yanlış bir şekilde yol haritası çizdi. Herhalde bıraktılar ki bıraktıkları için de biz de takipten çıktılar diye düşünüyorum. Ee, bunları söyledikten sonra gündemi değerlendireceğiz. Bülten yorumumuzu yapacağız. Geceye dair önerilerimizi söyleyeceğiz. Sonra da sizlerle vedalaşacağız arkadaşlar. Şimdi bugün mesela ben yayın yapmadım ama kimin hangi maçın can yaktığını çok iyi biliyorum. Takip ettiğim maçlar arasından, yani bütün maçları takip ediyorum. Gece üç dört de olsa arkadaşlar ben uyumuyorum ki uyumadığımı biliyor. Benim takipçilerim biliyor Instagram'dan. O saatlerde kuponlar da var, paylaşımlar da var. Ee, bana göre bugünün en şikeli maçı Midtjylland maçı ama Midtjylland'i ben defalardır yerden yere vuruyorum kanalımda. Hazır konusu açılmışken de Uğur Bey bizi dinliyorsa, ya kafada klikleşmiş bazı takımlar var. Beklentinizin çok fazla yüksek tuttuğunuz ama o beklentilerin altında kalan, o beklentiyi aslında hak etmeyen takımlar var. Sezon genelinde, lig başlangıcında, belki form durumlarını oturttuklarında durumlar değişecek ama bazı takımlara çok fazla bel bağlayıp gözünüzde büyütüyorsunuz arkadaşlar. Sahadaki performanslarını görmeden, izlemeden ismi oynuyorsunuz. E, kafa kağıdını oynuyorsunuz takımın. Bunlardan bir tanesi Norrköping. Norrköping'in her hafta her maçına şike denildiği zaman ben burada sinirleniyorum. Çünkü Norrköping takımı sezon başından beri adam akıllı bir top oyun oynamıyor. Bunu söylemekten sıkıldım. Midtjylland'in son iki üç maçları izliyoruz. Sahadaki oyuncuların kafasının transferde olduğunu, birçok oyuncusu teklif alıyor Midtjylland'in. Umrunda mı sizce arkadaşlar? Adam elindeki oyuncuları pahalıya çakmanın peşinde. Umrunda mı sizce tur falan? Bugün geçtiler penaltılarla da. Hani elenseydi böyle konuşuyorsun demeyin diye şimdiden söylüyorum. Adamların Randers maçını izledim. Adamların A E L maçını izledim. Adamların Silkeborg maçını izledim. Sen hala bu maçları izleyenlere söylüyorum. İzleyip, görüp hala Midtjylland lehine bahis alıyorsan kusura bakmayın tabirim için. Arkadaşım ya geri zekalısınız. Sözüm meclisten dışarı. Ya da bile bile topunuza sıkmayı seviyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum yani. Takım sahada bir şey vaat etmiyor ve siz kafa kağıdına oynuyorsunuz.
İddaa bunu kaldırmaz. Sistem analiz bunu kaldırmaz. Eğer sistemciyim, analizciyim deyip arkasında duruyorsanız arkadaşlar. Ha, şu görüşlere de katılıyorum. Her takım şike yapıyor. Bunu söyleyeyim. Her takım şike yapıyor. Ama her hafta şike yapmıyor görüşüne katılıyorum. Önemli olan o haftaları yakalamak. O formu yakalamak. Takımın o gün sahada ne yapabileceğini önden kestirmek. Hangi takımın hangi hafta şike yapacağını hiç kimse bilemez. Bu konuda da katılıyorum. Çoğu şeyde ortağız zaten Uğur Bey'le. Ee, ama ben çoğu zaman yakalıyorum arkadaşlar. on tanesinde, yedi tanesi, altı tanesinde öngörümüz öne çıkıyor. sekiz dokuz demiyorum. altı yedi tanesi çıkıyor yani. Norveç alt liglerinden özellikle yakaladığımız oluyor. Skora kadar. Oranlardan artık bir takım şeyleri okuyabiliyoruz, çıkarabiliyoruz yani. Belli oluyor arkadaşlar. Arjantin Ligi'ne siz altı buçuk kornere bir on beş oran veriyorsanız, altı buçuğa bir on beş oran veriyorsanız demek ki o maçta korner çıkmayacak demektir veya zor, affedersiniz sik zor gelecek demektir yani. yedi korner sekiz olmaz yani. Anlaşılıyor artık bir takım şeyleri içine gire çıka gire çıka öğrendik. Bana göre günün en şikeli maçlarından bir tanesi de T N S Vikingur Reykjavik maçı sıfır sıfır bitti. İkinci yarısında da bir korner oldu bu maçın. Biz korner tercihinde bulunmuştuk. dokuz kornerle bitti. Ee, Ruth Çortsov'a korner tercihinde bulunduk. O da dokuz korneri gördü. Şerif'e kornerde bulunduk. Ben kornerciyim arkadaşlar. Kornerle kafayı bozdum. on maç oynarım korner. sekizi gelir, ikisi gelmez. Deli olurum, fitil olurum. Bunlardan biri de Banfield'dır. Birazdan göstereceğim Banfield'le alakalı paylaşımlarımı da. Victoria Pilsen'e sekiz aldık. Tam sekiz bitti. Orgreit'a sekiz aldık. sekiz bitti. Osters'e sekiz aldık. ondu herhalde en son arkadaşlar. Gazel Mahallah Seramika'ya aldık. O da sekizi dokuzu gördü hatta. En son baktım dokuzdu. Yani söylüyorum sizlere. Mesela ilk videomda söyledim. Lincoln'e Tobol'a ben korner almam dedim. beş herhalde. Bugün de almadım korner ben bu maça. Her maça da korner almıyorum. Onu da söylüyorum. Bu takip işi. Kesinlikle takip ve ortalama bilme işi arkadaşlar. beş ile bitmiş. Ortalamaları tutturduğunuz zaman onun da garantisi yok. Özellikle Arjantin'de çok kaypak bir zemin var. Onun da garantisi yok. Size söyleyeyim. Güney Amerika'da çoğunlukla geliyor ama bunu çözdüğümüzü anladıklarında ters de yatırıyorlar. Ters manyelde yapıyorlar. Yani yüzde yüz garanti diye bir şey yok. Kornerde oynasanız yüzde yüz garanti diye bir şey yok. En az yatan, hani en az yatan hepsi yatıyor. Hepsi ters geliyor. Onu biliyorum. Evet, kabul ediyoruz. Hatta bunu kabul ederek dostum bir şeylerin içinde devam etmemiz gerekiyor. Burada hayal tüccarlığı yapmasın kimse. Kimse ele yani şike yok. İşte biz şöyle kazandırıyoruz. Böyle kazandırıyoruz. Uçuyoruz, kaçıyoruz demesinler. Ben bugün kupon vermedim. Maç yorumu yapmadım. O yüzden rahat konuşuyorum. Ha bu adam yorum verdi. Maçları yattı. O yüzden böyle konuşuyor? Hayır.
Ee, bir de arkadaşlar beni dinlerken özellikle bazı dinleyiciler, işte bu on senedir iddaa oynayanlar, yirmi senedir iddaa oynayanlar, beş senedir veya genç kardeşlerimiz deli gibi scout, scout gibi maçları takip eden arkadaşlarımız çok iyi biliyor karşısındaki adamı dinlerken bu adam ligleri takip ediyor mu, etmiyor mu, ligler, liglerin havasını biliyor mu, bilmiyor mu, hangi takımları ne kadar tanıyor. Benim konuşmamdan belli oluyor zaten videolarımda, daha önceki videolarımda da. Ben bunu söyleyeceğim videolarımda sık sık. Merdiven altı bir yorumcudan maç tahminleri dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu işi gönüllü olarak yapıyorum. Hobi olarak yapıyorum. Herhangi bir maddi karım, amacım yok. Bunu da bilin yani. Hani son zamanlarda ben şeyi de sevmiyorum. Şöyle kupon bildik, böyle kupon. Devamlı ben kasa gidiyorum mesela. Her bildiğim kuponu buraya atmak, boğmak istemiyorum topluluk kısmına veya Instagram hikayelerine. Bu sefer millet şöyle düşünecek. Ya bu adam buraya tezgah açmış, panayır açmış. E buradan kimi düşürürsem hesabı yapıyor. Bunu sevmiyorum mesela. Kendime yakıştırmıyorum arkadaşlar. yirmi üç oran yakaladığım kupon da var. on bir oran yakaladığım kupon da var. on maçta, on bir maçta. Ya ben şov kısmını sevmiyorum. Bak ben neyi seviyorum bak. Şimdi geldik buraya. Ben yatan maçlarla millet, ben kendim oynamasam bile kimin hangi maçtan yattığını biliyorum. Bunu goy goyunu yapıyorum. Bunu ben yapan başka da bir iddiacı olduğunu düşünmüyorum ben. Adam kendi karizmasını, itibarını düşürdüğünü zanneder böyle yaparak. Sanki her verdiği kupon yatıyormuş gibi düşünür. Bakın arkadaşlar, dünkü Banfield maçı mesela. Kendim şahsi oynadım. Kimseye de ben e, Banfield korneri şöyle böyle demedim akşam için grupta yani. En azından şu grubumuzda herhangi bir paylaşım olmadı.
Kahroluyoruz. Ya ben öyleyim. Siz değilsiniz de ben öyleyim.
Ayrıca hepimiz üzgünüz. Niye üzülmüyor?
Yani siz üzgünüz olabilirsiniz de ben hakikaten çok, gerçekten çok moralim, canım sıkkın.
Yazıklar olsun.
Biliyorsunuz geçen hafta Talleres'le mi Tucuman'la mı ne oynuyordu arkadaşlar Banfield? yediye sıfır bitti. Korner kullanmamıştı yirmi yedi aradan sonra. Dün de Argentinos Juniors'la oynuyor. Arjantin Ligi'nde hangi maç iki kornerle bitiyor? İşte bulduğumu da beni buluyor arkadaşlar. Ben şimdi bunları böyle bu şekilde paylaşıyorum da aynen.
Ananı atla kaçırayım ama.
Ah, şimdi küfürlü arkadaşlar video. Burada kuponum. Aha da buyurun. Site ismi falan yok. doksan altı lira basmışım. iki yüz lira hedeflemişim. Kasa gitmeye çalışıyorum. Hani yine çekiyorum. Çektikten sonra az bir meblağ bırakıyorum. Kasa gitmeye çalışıyorum. Coritiba Cuiabá. bir on sekiz bir on sekiz. Ben bunu alacağım mı alacağım. Kafaya koymuşum arkadaşım. Rahat gelsin istiyorum. Debelenmek istemiyorum. dört maçta iki oran bulmaya çalışıyorum. Union Española Curicó Unido gelmiş sekiz korner. Criciúma C S Alanga Maceió gelmiş on üç kornerli.
Atletico Banfield buyurun Argentinos Juniors altı buçuk bir on üç arkadaşlar oranı. altı buçuk bir on üç. Şimdi ben kendim küfür etmeyeceğim. Küfürü Sönmez Reis'e bırakıyorum.
Koyayım böyle pelerin giyeyim Tarkan gibi. Ha? Amına koyduğumun evladı, atımın arkasına atayım ananı kaçırayım orospu çocuğu. Ha? Babasını siktiğimin oğlu seni. Ananın leşini sikeyim senin.
Sübhane
Tabii iki hafta üst üste biz de Banfield'den yatınca, yani ben kendim arkadaşlar Banfield'ı mezarlığa uğurladım yani. Bundan sonra Banfield bende blacklist.
Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Vermeyeyim lan, benden ne istiyorsun?
Yanımda olun ulan. Yanımda olun. Hayatımı geri almaya çalışıyorum Ali abi, her şeyi. Kolay mı sanıyorsun unutmak? Seni affetmek kolay mı oldu sanıyorsun?
Evet arkadaşlar, son olarak da ufak bir mesaj verdim. Her şeyin maddiyat olmadığını unutmayın. Evet, çok şey maddiyat hayatımızda şu an, bizim geçim sıkıntımız yüksek. Ee, her şey ateş pahası, bunun farkındayım. Çok şey para. Paranın olmadığı yerde mutluluk olma. Her şeyin farkındayım ama bunu da hobi olarak oynuyorsanız, zevk için oynayın. Para kazanmak için oynamayın arkadaşlar bunu. Buradan geçiminizi sağlamak için bu oyunu oynamayın. Ona göre bahislerinizi alın. Hani ben de sekiz yüz abonedeyim. Bilmiyorum. Takdiri size bırakıyorum. Şimdi geçelim artık maç yorumlarına. Huancayo Carlos Mannucci maçı var. Bu Huancayo'nun bir önceki açılış ligindeki performansına ötürü oranı bu kadar düşük. Carlos Mannucci karşısında. Carlos Mannucci de evinde ters takım, zorlar, dişli bir takım ama ben burada arkadaşlar maçları bir sıfıra çekmeye başladılar. Peru liginde alta çekmeye başladılar. Kristal maçı da iki sıfır. Bakalım üst olacak mı? Ee, korner çıkacağını düşünüyorum müsabakada. Peru'da şu an kornerler sağlam geliyor. Bir Grau maçı akşam yedi kornerle bitti. Ben yedisini aldım onun bir sıfır dokuzda oranı. on iki on üç maçım var. Tutarsa kuponu gösteririm size arkadaşlar. beş altı tanesi geldi bugün. Söylediğim maçlar. Ee, bahsettim az önce kornerleri. Onlar geldi. Huancayo maçı kuponumda yok ama illa oynayacağım diyene ben bu maça korner oyna derim. Geceye maç tarıyorsunuz, bakıyorsunuz ya. Barracas Patronato kuponumda var. yedi olarak aldım arkadaşlar bunu. Ya yedi ya sekiz olarak aldım. Arsenal Sarandi Rosario Central mücadelesi var. Ben Rosario Central'i seviyorum. Taraf kornerini önereceğim. Ortalama dört nokta dokuz veya beş nokta dört. Tam hatırlamıyorum. Geçen hafta Newell's Old Boys'da oynarken de kornerini vermiştim. sekiz kornerle gelmişti. Ben dört korner atacağını düşünüyorum Arsenal Sarandi'ye karşı. Arsenal Sarandi zayıf arkadaşlar korner konusunda. Genel bakarsanız önceki maçlarına Arjantin Ligi'nin altında kalan bir korner ortalaması var. O yüzden toplam korner olayına girmek istemiyorum. Gol bahisleri içinde ben Rosario sıfır sıfırlık bir maç gözüküyor benim gözümde. iki buçuk alt gözüküyor ama e, zorlanırsa arkadaşlar ben Central'in gol bulacağını düşünüyorum. Rosario Central'in Arsenal Sarandi'ye gol yazacağını düşünüyorum artan form grafiğiyle. Meksika Ligi'nde çok fazla takip ettiğim takım yok. Takip ettiklerimden size bahsedeceğim.
Bu üç maç hakkında da arkadaşlar yorum yapacak kadar bir maç takibim yok. Alianza Lima, Alianza Atletico mücadelesi var. Bunun yurt dışındaki ofisteki Almanya'dan mesela bizi Ceyhun Bey dinliyor. Bir buçuk üstün oranı bir yirmi beş gördüğüm kadarıyla. Ben bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum mücadelenin. Ev sahibi evet büyük favori ama tat vermiyor oynadığı futbolda. Ben, ben beni pek tatmin etmedi arkadaşlar Alianza Lima'nın oyunu. Club Leon Deportivo Toluca maçı var. Ben Toluca'dan gol bekliyorum. Santos Laguna mücadelesini takip ettim. Club Leon'un da son mücadelesini takip ettim. Defans açıkları olan bir kulüp. Esasen karşılıklı gol var bu maçın hakkı. Ben kornerde olacağını düşünüyorum. Toluca özellikle korner getirecektir burada. Club Leon da hakeza öyle arkadaşlar. sekizi var. yedisi sekizi var. Çok garantici yediyi alsın. bir yirmi beş bir otuz arayan sekiz alsın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir gün sonraya geçiyoruz. Tüpçünün seçmece koyduğu Avusturya Ligi'ne, Avustralya Liglerine bahis önermiyorum. Mesela Polonya Kupası maçları var. Bu Polonya Kupası'nda maçları temiz bırakacaklar da tüpçü bunları bültene mi alacak zannediyorsunuz? Ben öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Kalis maçı bile bana göre garanti değil bir sıfır sekiz oranda. Cluj ilk maçı üç sıfır yenmiş. Bu maçı bir sıfır satsa kim ne der? Bugün Ludogorets sattı mesela Shamrock'a maçı. Şikeci Bodo Glimt'in maçı var. Amal Pellegrini bugün de on birde başlatma da göreyim seni. Stal Solbakken de bunların teknik direktörü yanlış hatırlamıyorsam yani. Ne olur ne olur arkadaşlar yani illa oynayacaksak bu maça ne olur? Korner olur onu söyleyeyim. Linfield on kişi Çanakkale geçilmezi oynayacak. Oran yok ki. Oran yok. İlk yarı birine ne veriyor acaba? bir yirmi bir. Pepo Lappen Mikkeli maçı canlıda değil. Arkadaşlar son Turku maçını canlıya çektiler. Pepo Lappen'i bir bir bitirdiler maçı. Bak burada canlıda olup olmaması çok önemli. Finlandiya ikinci Ligi'nin Tüpçü'de. Dikkat edin. Ben Sumuha El Mukavla mücadelesinin de bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum. A X Solna Vorskla Poltava maçı ilk maç üç iki bitti diye gol bahislerine abanma olacaktır. Poltava kapanır arkadaşlar. Kapanırsa da beraberinde korner gelir diye düşünüyorum ben. Taraf kornere oynayın A X Solna'ya. dört buçuk üç buçuk. Fenerbahçe Dinamo Kiev'de on biri görmek lazım. Eğer baktığınız Bruma, Lincoln, ee, Ferdi, Osayi gibi isimler. Çabuk isimler oynuyorsa arkadaşlar on birde. Kornere girin. Enner Valencia'ya bile okeyim korner için. Kornere girin. Gole girin. Zaten dün bu yarın e, Fenerbahçe tribünleri de Fenerbahçe oynatacaktır. Coşkulu bir oyun bekliyorum ben. Fenerbahçe'nin bir golüne yabancı da arkadaşlar oranı bir yirmi bir yirmi beş civarında. Onu söyleyeyim. Burada bir elli beş galibiyet ama sıfır buçuk üstü bile bir sıfır yedi. Site ismi falan vermiyorum. Yurt dışından beni dinleyen arkadaşlara söylüyorum bunları. Zürih Karabağ maçına bulaşmayacağım. İlk maç korner yağdı. Bu maç ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Tehlikeli olarak görüyorum. M V S birde. Karabağ kapanır gibime geliyor. Malmö Zalgiris'e korner diyorum. Yine Zalgiris kapanacaktır beraberinde korner gelecektir. Sandefjord Kristiansund mücadelesine korner diyorum. İlk yarı bir buçuk olabilir arkadaşlar bu maç. İlk yarı bir buçuk, iki on yedi oranı var. Kristiansund maçları hızlı başlıyor. Bir Viking mücadelesinde ilk yarıyı sıfır sıfıra çektiler yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi şunu da düşünebiliriz burada. Şimdi iki yol var önümüzde. Ya hafta sonu bütün maçlar ilk yarı bir buçuk oldu. Bu maça ilk yarı bir buçuk yedirmeyecekler diyorsanız da korner oynayın arkadaşlar. Fredrikstad Raufoss maçını boş geçiyorum. Galatasaray Salernitana maçını boş geçiyorum. Bunlar transfer paralarını çıkarmak için yapılan şikeli hazırlık maçları arkadaşlar. O Pardubice maçının sıfır sıfır bitmesi yani boşuna değil. Klaksvik Sutjeska maçının da zor da olsa ev sahibini kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Arjantin Primera Nacional'de korner çıkaran takımlar var. İlk yarıdan korneri getiren takımlar da var. Bu lig de şikeli bir lig arkadaşlar. Aşırı derecede hem korneri hem gol bahisleri. Bir gün gol yağdırırlar, bir gün korner yapan takımlar korner yapmaz. Alboys gibi, Cucu gibi. Değişik bir lig. Şimdi Villa Dermine Quilmes var. Deplasman kornerci takım. Ee, Temperley Alvarado maçı var. Alvarado kornerci takım. Takip ettiğim kadarıyla söylüyorum. Grindavik Tora Akureyri mücadelesi. Karşılıklı gol var olur. Ayacucho mücadelesi korner olur. Ayacucho tek başına on beş on altı korner çıkarabilen bir takım arkadaşlar. Ki muhtemelen baremi çok yüksektir bunun sitelerde. Olympiakos Maccabi Haifa maçı da ben Midtjylland maçına benzer bir maç bekliyorum hikaye olarak. İlk yarısından gol çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar maçın. İlk yarı golün oranı güzel. Kopavogur Grotte ev sahibi ekibi kazanacağını düşünüyorum. Ev bir buçukta alabilirsiniz. Çok formda bir takım arkadaşlar. Şimdi bence para yarın burada.
beş altı maça bir buçuk basın arkadaşlar. Eğer illa kasa yapacağım, bana acil parala bir çözüm üret hocam yani. En makulü hangisi diyorsanız. Hottur, Magni, Aegir, Sandgerdi, Njarðvík, Víkingur Ólafsvík, Reykjavik, Thor Reykjavik, Ifveste, Torater, Vogar. Hadi şu Hottur maçını bir kenara çıkaralım. Hottur, Magni bir bakayım arkadaşlar. Yani hep bir buçuk yani. Şimdi ne diyelim bu maça? Tamam, hepsi olsun. Hepsi olsun. İzlanda ikinci ligine komple bir buçuk. İzlanda birden Vestri, Tuater, Vogar'a bir buçuk, ev bir buçuk da alabilirsiniz bu maçı. Bakın para burada arkadaşlar. İlk yarı sıfır beş, maç sonu bir buçuk canlıdan takip edin. Veya maç önü alın. altı maçın bir buçuğu herhalde iki oran yapar. Biliyorum düşük burada ama burada bence. Şimdi Tigre'nin normal şartlarda Deportivo Madrid'in çok rahat geçmesi lazım. Ama kupa maçı olduğu için uzatmada işi götürür, bir şey diyemeyiz. Deportivo Municipal, Deportivo Tarma. Korner olur. Şu Tarma'da doğru düzgün bir tane forvet olsa arkadaşlar ben tek golünü vereceğim. Bu takımın tek sorunu adam akıllı bir forveti yok. Ama risk almak isteyenler Tarma'nın bir golünü alabilirler. Yani golü isteyen bir takım. Devamlı çizgilerden, kale içinden ya korner yağdırıyor takımlara. Bunun dışında bakıyorum. Mesela Cienciano binasyonel maçına korner demeyeceğim. Binasyonel maçlarında pek korner çıkmıyor arkadaşlar. All Boys Şaka Sipas. Şaka Sipas'tan bahsediyorum bir iki videodur. Korner diyeceğim. Uuu, Orlando City. Arkadaşlar geçen işte bu hafta sonu izlediğim en şikeli maçtı benim. Bulabiliyorsanız bakın siz de. yüz bir dakika maç oynandı. Orlando City, Philadelphia Union. Anam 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 anam. İlk yarı beş korner mi altı korner mi ne bitti. İkinci yarı doksan altıda bir korner geldi. yedide bıraktılar korneri. Birinci şike bu. Bütün millet karşılıklı gol var oynadı. iki buçuk üstü oynadı. Maçı sıfır birde bıraktılar. Orlando Orlando'ydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bir daha bakayım ben. Aynen. Seyircisi bira şişesi fırlattı uzatmada. Kaleciye geri pas veriyorlar ya bir sıfır gerideki takım. dokuz dakika uzatma verdi hakem. Bir de VAR'a gitti. on bir dakika falan oynattı arkadaşlar. Ya izlediğim en rezalet maçtı. En rezalet maçtı yani öyle söyleyeyim. Benim kesinlikle favorim New York Red Bulls. üç, üç top yapamadı burada Orlando. Çok kötü bir takım. Eğer şikeden yani dolayı öyle oynadılar biliyorum ama normal şartlarda arkadaşlar bu maç tek maçtan maç sonu iki çifte şans. Yani bu son oyununa göre konuşuyorum Orlando'nun. Ondan sonra deplasman sıfır beş, deplasman bir buçuk, bunları bile zor ama kupa maçı.
Necaxa, Pachuca, Querétaro, Guadalajara. Guadalajara'da Santos Laguna mücadelesini izlemiştim. Çok etkin oynamıştı o gün. Bir golle ne veriyor acaba? bir yirmi beşi var mı? Ev sahibi ekibine kırmızı kartı göreceğini düşünüyorum. bir on dokuz. Sert takım Querétaro. Flamengo Paranaense çok güzel maç olur işte. Brezilya Kupası. Manipüle etmeyin. Güzel bir maç izleyelim. Karşılıklı gol var olur bu maç. Korner'de çıkar. Ama diğer maçı hayatta açıp izlemem. Corinthians maçları gerçekten sıkıcı maçlar oluyor arkadaşlar. Pumas Mazatlan maçında ilk yarından gol bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı golü çıkar o maçta da. Evet, değerlendirmelerimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.